Ariston marka kombilerde petek açma veya kapatma işlemi nasıl yapılabilir? Uno modellere bakacak olursak A konumu üzerinden kaloriferleri açabilirsiniz. En yüksek derece altı olurken en düşük ısı derecesi birdir. Düğmeyi sağa çevirdiğiniz zaman açılacaktır. kırk ikiden başlayan derece seksen ikiye kadar gitmektedir. L konumuna bakacak olursanız da ısı derecesi belirecektir. Hangi dereceye aldığınız konusundaki bilgilere buradan ulaşabilirsiniz. Uygulama sonrasında radyatörleriniz de ısı alacaktır. Isı olur da yüksek olursa düşürülebilir. Düşük olursa dereceyi arttırabilirsiniz. Matis model kombi panellerinde ise soldaki petek simgeli düğme kalorifer sistemi içindir. Düğmeyi sağa çevirdiğiniz zaman açılacaktır. Ekranda da petek simgesi yer alacaktır. Isı ayarı otuz sekizden başlar seksen ikiye kadar yükselir. Bu derece aralığında bir ısı ayarı belirleyebilirsiniz. Isı ayarını belirlemeniz sonrasında petekleriniz yavaşça ısınmaya geçecektir. Isı yüksek olursa ayarı düşürün. Isı düşük olursa ayarı yükseltebilirsiniz. Bu şekilde ayarlamalarınızı yapabilirsiniz.